Merhaba arkadaşlar, GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın 5. bölümündeyiz arkadaşlar. En son sanırım hangi görevi yapmıştık en son? Ben şu şeyi alayım. En son hangi görev yaptık biz ya? İşte Ryder'ın yine bir görevini yaptık sanırım. Ryder'ın görevini yapıp bitirdik diye hatırlıyorum. Şimdi de R görevleri artık bittiğine göre, yani R görevi artık burada kalmadığına göre, belki geri gelir bilmiyorum ama Big Smoke'un görevlerine gidelim biraz da. Yani belki Big Smoke'un görevlerini seviyor olabilirsiniz. Onun için bir de Big Smoke'a gidelim. Bakalım Big Smoke'un görevleri ne? Ben Big Smoke'un görevlerinin bir tane görevi var arkadaşlar. Onu fazla sevmiyorum. O da şey görevi bu, bizim altımızda Sanchez motoru var. O motorla bir tane treni kovalıyoruz. Treni kovalıyorduk. Üstündeki adamı öldürmeye çalışıyorduk herhalde. Üstündeki adamları öldürmeye çalışıyorduk diye hatırlıyorum. Ama biraz onu da yapamıyorum mesela. O görevi de yapamıyorum. Hatırlıyorsanız zaten önceki bölümümüzde de zor olan 2-3 görev daha vardı ve zor olan 2-3 görev daha vardı. Onları da tekte yapmayı başarabildik. Yani ikisini de tekte yapmayı başarabildik. Bir tanesi şeydi arkadaşlar. Bir tanesi şu arabayla, yani araba dediğim kutu kaldırma görevini yaptık. Bir de araba dans ettirme görevini yaptık. Zaten bunlar benim için zor görevlerdi. Evet, bu ne? Evet, şu adamı yakalıyoruz şimdi burada, bir dakika. Aslında bunu çok basit bir şekilde öldürebilirim ama adam şu an ilerliyor mu? O adam ilerliyor değil mi? Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bir dakika kardeşim benim, bir dakika dur. Şu adamı öldüreceğim sadece. Sadece adamınızı öldüreceğim. Bekle, gel. Gel, gel. Ah işte en sevmediğim şey, CJ yoruldu. Vallahi CJ yoruldu. Vallahi yoruldu. Araba alıp essem ne olur? Araba alıp essem ne olur? Araba alıp in şu arabadan. İn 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 lan in lan in. Bas bas bas. Bas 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 bas. Canım çok geç kaldık. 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 Bas bas bas. Burada yaklaştım yaklaştım. Lan oğlum sen nereye lan? Nereye? Nereye? <laughs> Oo, çok güzel yaptık ama. Değil mi? Aynen arkadaşlar. Basit bir görevi de halletmiş olduk bu şekilde. Orada şurada polis var, o yüzden arabayı alamayacağım. Şimdi gidelim şuradan bir şu arabayı alalım da gidelim. Ryder'ın arabası varmış burada. Ryder'ın arabası güzel. Big Smoke'un görevleri zaten çoğunluğu basit diyeyim. Yani aralarında zor olan neredeyse çok nadir. Yani çok az Big Smoke'un görevlerinden. Bu arada Oak Log var. İşte Oak Log'a gidebiliriz istiyorsanız ama ben genelde ilk başta bu tarafları bitirmeyi tercih ediyorum.
Eğer sizler de işte başka yerlere gitmemi isterseniz ya da başka görevleri yapmamı isterseniz aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi yolların yanlış tarafı diye bir görev var. İnşallah o tahmin ettiğim görev değildir. Unity istasyonuna git. Aha, bitti. Evet, o bu görev arkadaşlar. Evet, şimdiki görev bence inşallah bunu tek de yapabilirim. Önceki yaptıklarım gibi bunu tek de yapabilirim. İşte trenin üzerinde adamlar var arkadaşlar. O trenin üzerindeki adamları Big Smoke öldürmeye çalışıyor. Ama öldüremiyor yani. Yani öldüremiyor dediğim yani trenin bir varış noktası var. O varış noktasına kadar öldürmesi gerekiyor. Öldüremezse görevi başaramıyoruz. Bu görevi hiç sevmiyorum. İnşallah yapabiliriz. Baksana. Evet, şu motor. Sanchez motoru. Evet. Sık onlara şimdi. Aslında bir sniper olsa hepsini üstten haklayabiliriz ama sık Big Smoke. Sık sık. Öldür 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 Big Smoke. Öldür. Öldür öldür onları. Tren bu arada hızlanıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Onu da söyleyelim. Sık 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 sık. Iskalama, sık. Şimdi aha, ikisi ölmüş lan. Güzel. Önünde araba var. Bu arabayı patlatıyor. Ne patlattı arabayı? Yani hızlı olmam lazım birazcık. Yetişemiyor ya. Motor yetişemiyor. Neden? Biraz daha hızlı olmamız lazım. Son sürat gidebiliyor. Yani gidebiliyor. Sık sık. Sık Big Smoke. Sık şunlara sık. Bak yavaşladım. Ölsene artık. Adam niye ölmüyorsun? Şöyle gideyim de tam görsün. Aha. Lan öldür lan şunları. Bak burada bize fark atacak şimdi. Gör bak. Bence burada bize fark atacak. Oğlum sık, öldür lan şunları. Öldür şunları, gözünü seveyim ya. Şuradan gitmemizi istiyor herhalde. Gidelim. Lan bir adam kaldı. Öldür lan, onu da öldür lan. Hadi lan Big Smoke, yaparsın ya sen. Yaparsın sen. Yaparsın. Yaparsın, Allah cezasını versin. Yaparsın. Yaparsın Big Smoke. Yapardın lan. Lan yaparsın lan. İnşallah yaparsın ya. Lan öldür şunu lan. Lan şunu öldür lan. Allah'ın cezası adam var lan. Sık hadi, öl artık adam, öl öl. Lan daha ne kadar... Ah oh sonunda be. Aman ya Rabbim. Lan ne zor lan, ne şey görev arkadaş bunlar ya. Ne kadar gıcık görevler. Ben bunlara az uğraşmadım arkadaşlar zamanında. Ondan şu an zor zannediyorum. Demek ki yani çocukken biraz bunları kötü hatırlamışım. Bunun için bu görevlerden özür diliyorum. Demek ki o kadar zor değilmiş. Demek ki yapabiliyormuşuz.
Aslında kafa koyduğumuz zaman yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ama yine de iyi bir görevdi. <laughs> Gene de biraz zorlandım diyeyim. Fazla yani yalan söylemeyelim gene de. Aşırı basit yapamadık yani görevi. Ama yine de zordu yani. Tamam. Şimdi bunu evine götürelim arkadaşlar. Big Smoke'u evine götürelim. Ondan sonra da bir veya iki görev daha yapalım. Videomuzu bitirelim öyle. Öyleyse. Bakalım. Evet, şu an motora ne oldu ya? Değişik ses çıkıyor motordan. Ha. Gazı bırakınca düzeldi. Evet, tamamdır. Aslında yani güzel görevler ama bunlar. Yani GTA San Andreas zaten ben GTA San Andreas'ın zaten bu şehirdeki bütün görevlerini seviyorum. Sevdiğim görevleri. Yani iyi görevler ya, ben seviyorum. Şimdi evet. Big Smoke burada bir şeyler konuşuyor.
I'ma see you later.
Tamamdır. Şimdi gidiyoruz. Güzel. Saygınlık. Bunlar da herhalde bizim çetelerde hiç para yok galiba. Para yok galiba. Onun için şey yapıyorlar böyle para vermiyorlar. Neyse, Big Smoke görevlerinden bir tane daha yapalım ya. Bir tane daha yapalım. Sadece iş diye bir görev varmış. Şunu da götür. Tamam, götürelim. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz bu bölümde bir hile kullanmadık. Herhangi bir hile kullanmadık. Bu nasıl araba ya? Ha, tamam. Herhangi bir hile kullanmadık şu ana kadar. Şu ana kadar dedim yani, bu bölümde şu ana kadar hiç kullanmadık. Normalde kullandık. Araba hilesi olsun, silah hilesi olsun kullandık ama onlar da zaten hile o yapılmadan geçemediğim görevler. Benim geçemediğim görevler. Evet, mesela bak. Mesela görüyor musunuz? Bak şimdi bir dakika pompalı alacağım. Evet bak mesela şu, mesela bak bu görev hileyi hak ediyor, anlıyor musunuz? Böyle görev yaptıkları için bu oyun hileyi hak ediyor. Bunu öldür. Bu, gel lan buraya. Uzun yeme W. Kusura bakmayın. Bu arada tam hileden bahsederken hile yaptım. Kusura bakmayın. Big Smoke'un canı lan, adamın canı bitecek lan. Öl lan. Tamam, sen de öl. Sen ne yapıyorsun? Yalnız bu pompalı çok güzel. Ben pompalı kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Öl artık adam, öl. Kaç tane pompalı mermisiydi bu adam ölmedi daha. Sen de öl. Sen tamam öldü. Yemet W, uzun yemet W lan, uzun yemet W. Ha tamam. Ha, ne yapıyorsun lan? Ha tamam. Ha, zırh var. 40 yılın başı bir zırhımız olacak ilk defa. Ha tamam. Sonunda yani uzun zamandır hiç zırh göremiyorduk. Şimdi zırhımız oldu. Ya böyle çatışmalarda lazım oluyor. Şöyle vur. Şunu da vur. Şunu da vur. Big Smoke görecek lan. Allah'ın belaları, bekleyin lan. Lan oğlum pompalı yalnız iyi uzağa doğru iyi ateş ediyor. Yalnız o benim çok hoşuma gitti ya. Kaç artı 1? 7 artı 1 falan mı?
Vur lan. Ha tamam, onu da vurduk. Pompalı. Bir dakika gel gel. Bir dakika gel dostum gel. Ne yapıyorsun? Lan çık Big Smoke sala. Ne avel adamsın. Allah'ım. Tamam öldü öl. Tamamdır oh be. Allah'ım yarabbim, bitmedi mi daha? Şimdi burada ne oluyor? Evet, ha, evet bu görev çok güzel. Ben bu görevi biliyorum. Burada Big Smoke sürüyor arkadaşlar. Burada elimizi... Yalnız ölebiliriz. Yemin ederim ölebiliriz herhalde. Allah'ım ne olur şey olmasın. Canımız gitmesin. Çünkü canımız zaten azdı. Biliyor musunuz? Neyse ben senin gibi gerizekalı değilim Big Smoke. Baksana ben trenin üzerindeki, arabaların üzerindeki çok basit bulabilirim. Lastiğini patlatsam çok güzel olur. Oğlum daha geliyor lan. Nasıl oluyor? Ben normalde şu bu arada önünde kırmızı şey var. Gel gel. Nereye? Nereye? Oğlum nasıl adam motor sürerken bana yetişebiliyor ya? Gerçi biz ateş edebiliyoruz tabii, normal şeyler. Big Smoke iyi motor sürüyorsun. Bu arada adam ölmüyor arkadaşlar. Normalde ölür ama onu öyle ayarlamışlar yani. Adam ölme, demek ki adamın ölmemesi gerekiyormuş. Şu adamlar temizle temizle. Öl lan. Oğlum uzağa sıkmıyor ki bu. Ha tamam. Hı, tamam. Normalde arkadaşlar tabii böyle uzağa sıkmaz bu şey. Hı, tamamdır öldü. Başka nerede var oğlum adam? Ha. Arabaları patlatalım. Tamamdır. Arabaları da patlattık. Güzel. Yani oğlum ne yapıyorsunuz? Bu ara motoru aman silahı ben sıkıyorum. Sizin haberiniz yok galiba. Normalde arkadaşlar bu arada bu Uzi bu kadar uzağa gitmiyor. Sadece oyunda öyle yapmışlar. Yani görevde öyle yapmışlar diyeyim. Araba geliyor iki tane. Ben onları engellerim. Engellerim. Yalnız bizim şu oyunun şu huyu kötü. Evet, burada sinematik görüntü. Evet. Tabii ki her zamanki gibi abartım %100 var. Evet. Tamamdır. Big Smoke şu arabayı az hızlı sür, motoru az hızlı sür, az hızlı sür, gözünü seveyim, bu ne ya? Şu motorları bir geberteyim önce de. Bir de sıkıntı çıkarıyor çünkü motorlar. Sen de öl ya dostum. Çok kaşındınız siz. Şimdi lastiklerini patlatalım. Sınırsız mermisi var bu arada şeyin. Oğlum ben adamın arabanın tırın lastiğini 100 oldu patlatmam. Hala niye böyle gerizekalı? Oğlum ölün lan. Kafası koptu bir tanesinin. Tamamdır. Patladı. Evet güzel. Güzel, daha hala motorun da canı var. Bizim de canımız var. Güzel. Öl dostum öl. Ne yapıyorsun? Şöyle şu tarafa doğru sıkayım da belki mermi geç gidiyordur. Onu da düşündüm. Sen ne yapıyorsun be ya? Bir dakika dur. Ha. Tamam, o da öldü. Ulan nasıl görevler ya? Çok aradınız mı böyle görevleri?
Arkadaş bizim bir başımız bir ballas çeteleriyle, bir bunlarla. Evet, ben de oyun çöktü zannettim. Yemin ederim oyun çöktü zannettim. Korktum yemin ediyorum ha. Vallahi korktum. Ve bu görüntü hiçbir şey değişmem. Ulan biz önde, bu arada önde kimse sıkmadık ha. Bu arada tabii yine abartı. Yani bir sıkmaya araba patlar mı? Normalde ben bütün silah mermisinin hepsini harcıyorum. Lan mermi bitecek. Nereye beyler? Hayırdır beyler, nereye? Nereye lan? Oğlum öl. Hah, tamam. Sen de. Lan ölüm ölsene. Varillere sıktım ama. Oğlum bir de motorun canını ben kendim götürdüm ya. Ha tamam. Geldik. Burada görev bitiyor arkadaşlar. Şimdi biz de eve gidelim. Bir kaydımızı alalım. Ondan sonra videoyu burada bitirelim. Biraz kısa oldu, kusura bakmayın ama yine de bitirelim yani burada. Evet. Fazla günlerden beri yani fazla uzun oluyor videolar yani 2 gündür, yani 2 gündür dediğim 2 bölümdür video biraz daha uzun oluyor. Bu sefer de biraz kısa bitsin. Şimdi eve gidelim, bir kayıt alalım. Video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok ama yine de iyi olmuştur belki bir 12-13 dakika falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu görevleri de tamamladık. Big Smoke'un görevlerinden yaptık. 2 tane olması lazım. 2 tane görev yaptık biz. 3 tane yaptık ya da herhalde. Ya 3 ya 2 tane görev yaptık diye hatırlıyorum. Yani her gün böyle görevler yapsak. Tabii Minecraft videoları geliyor da ya sus aman üf, ne diyordum ben. Yani her gün böyle 3'er 2'şer 3'er bölümler bitirsek, 3 3 4 falan bölümler bitirsek. Demek ki oyunu 2 haftaya ya da bir haftaya bitebilir. Yani görevlerini bilmiyorum ama tam kaç bölüm sürer. Bitebilir yani, yakınız bitirmeye. Neyse eve gidelim. Kaydı alalım. Videomuzu da evde sonlandıralım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani gördünüz siz de görevleri zaten nasıl yaptığımızı. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.